Selamünaleyküm. Bugün size Venandin V4 Pro Plus akıllı saatin kutu açılışını ve biraz tanıtımını yapacağız. Hemen şöyle başlayalım. Bismillah. Evet. Şöyle bir kullanım kılavuzumuz var. Çok güzel. Şöyle bir temizlik bezi, ekran temizleme bezi koymuşlar. Çok iyi ya. Saat için koruyucu cam. Koruyucu camı yapıştırmadan önce temizlik malzemeleri. Zaten 1-2 diye. Önce bununla sileceksiniz. Sonra bununla sileceksiniz. Ondan sonra camı yapıştırabilirsiniz. Bir adet metal kordonumuz bulunmaktadır. Şöyle göstereyim. Gayet kaliteli, güzel bir metal kordonu var. Bir adet deri kordonu var. Bunun da kalitesi gayet güzel. Bir adet de silikon kordonumuz var. Bunun da hissiyatı, kalitesi gayet güzel. Saatimize bakalım. Şu şekilde saatin jelatinini açtık. Saatin açılışını yapalım. Şarjı da olmayabilir. Ha, açtık. Direkt Türkçe geldi zaten. Oo, çok güzel. Gerçek AMOLED'tir. 4 GB kendi hafızası var. İçerisine müzik yükleyebiliyorsunuz. Zaten kutunun üzerinde de bunlar belirtiliyor. 4 GB kendi hafızası var. Biraz daha yakınlaştırayım. Şuradan baktığınızda ekran kalitesini zaten anlayabilirsiniz. Onun haricinde içerisinde gerekli olacak her şey var. Normal akıllı saatte olması gereken her şey var. Dokunmatiği gayet güzel. Şöyle bakıyorum. ChatGPT var içerisinde. Onun haricinde şöyle göstereyim size detaylıca. Hesap makinesi gayet güzel. Apple'a benzetmişler orayı biraz. Ondan sonra ayarlar var. Hemen ayarlara bakalım. Çok iyi. Yani gerekli olan her şey var. Zaten tüm sensörleri de var. Şurada bir jelatin daha var. Onu da çıkarıyorsunuz. Yani kaliteli bir saat yapmışlar. Benim kendi Huawei akıllı saatim var. Ekran ondan kaliteli. Hani orijinal olmasına rağmen. Şöyle göstereyim tekrardan. Bir de şurada bir ince bir detay daha var. Şunu kaldırınca gördüm. Şu zaten şarj aleti. Bundan yana sıkıntı yok. Şu ince detay çok hoşuma gitti. Bunda çünkü metal kordon var. Bu metal kordonu bu aparatla pimini sökerek tekrardan bağlantısını yapabiliyorsunuz. Yani bileğinizin ölçüsüne göre daraltmak için. Tekno Muaz ailesi olarak size önerim. Bu saati gönül rahatlığıyla alıp kullanabilirsiniz. Gayet kaliteli şu detaylar. Saat alanlar genelde soruyor koruyucu camı var mı diye. Piyasada bulmak oldukça zor. İçerisine adam koruyucu camını da koymuş. Gayet kaliteli ve şık. Bunları da zaten biliyorsunuz. Akıllı saatte olan her şey var. Yok yok yani. Spor yapanlar için olsun. Diğer türlü pusula, işte telefondan geldiğinde çağrı yanıtlama, mesajları görme, bildirimleri görme. Ayrıca kendi hafızası olduğundan dolayı içerisinde müzik atarak dinleyebilirsiniz. Kendi hoparlörü de bulunmaktadır. Teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere. Güle güle.